Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün 2 Ağustos 2025 Cumartesi. Hadi gelin Fransa'nın ve dünyanın öne çıkan gündem maddelerine birlikte bakalım. Öncelikle Le Monde gazetesine göre Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, eski Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev'in son açıklamalarına yanıt olarak iki nükleer denizaltıyı harekete geçirdiğini duyurdu. Güncel olarak Ukrayna kriziyle ilgili müzakerelere Vladimir Putin'i masaya getirme çabaları sürüyor ama henüz bu konuda bir ilerleme kaydedilebilmiş değil. Fransa basını bu gelişmeyi Amerika'nın dış politikası açısından önemli bir manevra olarak değerlendiriyor. Le Figaro gazetesinden bir başka dikkat çeken haberle devam edelim. Fransa'da bugün güvenlik gerekçesiyle çocukları taşıyan otobüslerin trafikte bulunması 24 saat boyunca yasaklandı. Bu, yol güvenliği adına alınmış istisnai bir karar. Aynı zamanda hafta sonu nedeniyle ülke genelinde yolların son derece yoğun olacağı öngörülüyor. Birçok Fransız tatile giderken ya da evlerine dönerken yoğun trafik ve uzun kuyruklarla karşılaşabilir. Şimdi biraz da ekonomiden bahsedelim. Le Figaro'nun bir diğer haberine göre Amerika'da artan enflasyon ve borç yükü halkın çoğunluğu tarafından Biden yönetimine değil eski başkan Donald Trump'a fatura ediliyor. Yapılan bir kamuoyu yoklaması Amerikalıların yaklaşık 60'ının yaşam maliyetlerindeki yükselişin Trump dönemi politikalarından kaynaklandığını düşündüğünü gösteriyor. Fransa basını bu sonuçların Amerika'daki mevcut ekonomik belirsizliklerin geçmiş döneme olan etkisini vurguladığını belirtiyor. Bunun dışında Fransa'nın otoyollarındaki dinlenme tesislerinin tekrar gözde mekanlar haline geldiği dikkat çekiyor. France Info, ulusal 7 numaralı yol üzerindeki tesislerin yenilikçi konseptlerle eski popülerliğini kazandığını yazıyor. Bir zamanların kamyon şoförleri için vazgeçilmez durakları olan bu tesisler artık daha geniş bir müşteri kitlesine hitap etmeye başladı. Uluslararası bağlamda ise Le Figaro, Amerika'da bir grup eyaletin trans bireylerin cinsiyet geçiş tedavilerini yasaklama girişimi nedeniyle Trump yönetimini dava ettiğini bildiriyor. Bu davayı destekleyen New York ve Kaliforniya eyaletleri bu girişimin anayasal olmayan bir şekilde eyaletlerin tıp alanındaki düzenleme yetkisine müdahale ettiğini savunuyor. Son olarak Fransa basınında Türkiye'den bir hikaye de yer aldı. Le Figaro, Bordeaux'lu bir sporcunun tek bacaklı olmasına rağmen Kapadokya'nın zorlu çöl parkurunda 70 kilometrelik bir maratonu başarıyla tamamladığını haberleştirdi. Bu hikaye ilham verici bir örnek olarak paylaşıldı ve Fransa'da geniş yankı uyandırdı. Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.